Bu hafta yine sizlerin karşısına bir Move to Earn projesiyle çıkıyorum. Birbiri ardına çıkan Move to Earn projeleri arasında dikkat çeken bir proje olan Vicmove'u anlatmasaydım eminim çatlardım. Şimdi sizlere A'dan Z'ye Vicmove'u anlatmanın vakti geldi. Hazırsanız başlıyoruz. Vicmove'u kısaca anlatmak gerekirse, anlattığım diğer Move to Earn projelerinin çoğunda olduğu gibi ayakkabı alarak token kazandığımız ve bu token'dan gelir elde edeceğimiz bir uygulama. Şimdi de uzunca anlatayım. Öncelikle para kazanabilmek için bir ayakkabı N F T'si almanız gerekiyor. Ayakkabı özellikleri ve yürüyüşle ilgili bilgilerden birazdan bahsedeceğim. Ama öncesinde ayakkabı nasıl alınıyor sorusunun cevabıyla başlayalım. Öncelikle vicmove nokta com adresine giriyoruz. Telefonunuza uygun aplikasyonu linkleri tıklayarak ulaşabilirsiniz. iOS ya da Android mobil uygulamasını kuruyoruz ve Marketplace'e giriş yapıyoruz. Ayakkabı kutusu ya da normal ayakkabı alabileceğimiz iki seçeneğimiz bulunuyor. Kutu kısmına tıkladığımızda karşımıza dört seçenek çıkıyor. Yani kısacası programda dört ayakkabı seçeneği var. Kutu da alsanız, normalde alsanız dört tür ayakkabı seçeneğiniz oluyor. Walking normal yürüyüş, running koşu, versatile hem normal yürüme hem de koşma yapabileceğiniz çok yönlü bir ayakkabı modeli ve cycling yani bisiklet olarak sınıflandırabiliriz. Ayakkabı kutuları B N B ile satılıyor. Kutuları B N B ile alıyorsunuz. Aktif satıştaki ayakkabıları ise projenin token'ı olan V I M'la alıyorsunuz. Bu düşünce token'ın sürdürülebilirliği açısından oldukça güzel olmuş. Buy Sneakers kısmını tıkladığınızda da aktif olarak satılan ayakkabıları görüyoruz. Yani ayakkabı tipi, ayakkabı seviyesi gibi özellikleri görebiliyoruz. Fark ettiyseniz ayakkabıların üzerinde Breed yazıyor. Breed yazan yerde bir ayakkabıdan kaç tane ayakkabı oluşturulduğu gözüküyor. Next Breed yazan yerde yeni bir ayakkabıyı ne zaman üretebileceğimiz gösteriliyor. Ayakkabı üretmek için ayakkabı parçacığı toplamanız gerekiyor. Onu da yürürken sizlere anlatacağım. Bu arada ayakkabı seviyeleri çok önemli. Ayakkabılardan kazanç elde etmek için en az otuz seviye bir ayakkabınız olmalı. Marketten otuz ya da üzeri bir seviye ayakkabı alarak hemen kazanmaya başlayabilir ya da birinci seviye bir ayakkabı alarak onu otuzuncu seviyeye getirebilirsiniz. Bu arada otuzuncu seviyeye getirmek bayağı bir meşakkatli. Bunu da dipnot olarak belirteyim. Peki ayakkabıyı nasıl alıyoruz? Hemen onun hakkında da bir bilgi vereyim. Ayakkabı eğer kutuysa MetaMask gibi sıcak cüzdanınıza kutu ücreti kadar B N B bulundurarak, eğer satıştaki bir ayakkabı alacaksanız da ayakkabı ücreti kadar da MetaMask'ınızda ya da diğer sıcak cüzdanınızda V I M token olması gerekiyor. V I M'ı PancakeSwap üzerinden alabilirsiniz. Eğer nasıl alacağınızı bilmiyorsanız yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kutu ya da aktif bir ayakkabıdan hangisini alacağımıza karar verip cüzdanımıza da yeterli B N B ya da V I M token attıktan sonra siteye kayıt oluyoruz. Yeni kullanıcıysanız kayıt olmanız gerekiyor. Kayıtlı kullanıcıysanız da zaten normal standart giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sıcak cüzdanımızı bağlıyoruz. Artık alım yapmaya hazırız. Kendimize uygun bir ayakkabı alıp yürüyüşe başlayalım.
Şimdi de yürüyüşün nasıl olduğuna bakalım. Aplikasyonu açıp yürüyüşe başladığınızda sizi böyle bir menü karşılıyor. Burası koşu ya da yürüyüş hızımız. Önerilen hızın dışına çıkmamak gerek. Burası yürüdüğümüz süre. Yani kırk dakikalık bir yürüyüş yapılmış. Gittiğimiz mesafe, attığımız adım ve en önemlilerden biri de topladığımız ayakkabı parçacığı. yüz seksen tane topladığımızda bir tane ayakkabı üretebiliyoruz. Burada comfort puanını görüyorsunuz. üçün altına düştüğünüzde artık ayakkabı işlevini yitiriyor ve tamir yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde stamina da düştüğünde tamir etmeniz gerekiyor. Her ikisini de yirmi V I M karşılığında tamir edebiliyorsunuz. Enerji yazan kısım sizin günlük yürüyebileceğiniz enerji miktarı. Pause, durdurma ve stop da yürüyüşten çıkma. Vicmove'la ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kanalımdaki diğer bilgi videolarıma da bakıp kanalıma abone olmak isterseniz benim için harika olacağını belirtiyor ve sizlere bol yürüyüşlü günler dilerim. Hoşça kalın.